Karanlıkta parlıyor chainim Sokak sessiz ama brainim insane İş bin boss, kind fake, kind pain Flow beton, herkes de ki zayn film Kafamda plan, cebimde cash Chill beat vurur, ben hep fresh Konuşu herkes ama non flex İş bin align ama still best Soğuk bakış buz gibi ton Kalbim taş, ritmim don Sahne yanar, elimde zon Rap ateş, beat benim tron Fakeler düşer, ben yükselirim, sözüm sert Bak titreşimim, iş gap gas Kind limitim, flowlarım ağır, tıpkı grimim Karanlık vay Gece de ride Dish blip fly Du blip swipe Para dilimde Drip inside Soğuk sokak no low Love no side Dişme Move to Mars talk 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 Yolumuz Beton walk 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 Kalbim taş klein, soft Kalite Kral Mind block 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 Yeah Sokakta yankı sesim eşo eşo Drill vuru kalb hep psycho psycho İsim dillerde typo typo Ben hep sert onlar hypo Aha. İsteme barış bu savaş mod Para akıyor Code by code Diş bin real kein of joke Flow'um derin like dark roads Sokak sessiz beatler sert yeah. yeah. İş blab true kan şmert Sersidir dert Ama net Trap dizim blab perfect Yeah, yeah. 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 Karanlık var cennette ride Ich bleib fly. du bleibst Para değilim de, trip inside Soğuk sokak, no love, no no side Ich mach move, du talk, talk, beton, walk, Kalbim taş, kein soft, Bu bir tekrar, block, block.